Şu mübarek cuma gününde cuma namazımızı eda ettik, huzuruna geldik. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Ya Rab, şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini, Ya Rab bize cümle erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hil'ati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, Hatem-i enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salat ve selam, tehiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram el ve ashabına olsun ya Rab. Ya Rabbi, kılmış olduğumuz cuma namazımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı makbul eyle. Verdiğimiz hayır hasenatımızı, zekatlarımızı, infaklarımızı makbul eyle ya Rab. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayını bir mektep olarak değerlendirerek bu mektepten icazet almayı bizlere nasip eyle ya Rab. Bizleri arınmış müminler olarak dergâh-ı uluhiyetinde bizleri kabul eyle ya Rab. Peygamber Efendimizin Livaul Hamd sancağı tahtı altında beraber haşr-ı cem olmayı nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi, hasta kullarına acil şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rab. Okunan hatmi şerifler var. O kardeşlerimiz hangi niyetle okumuşsa niyetlerini sana arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rab. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rab. Şu anda bu camide duamıza uzaktan yakından buraya teşrif edip duamıza amin diyen bütün ümmeti Muhammed'in geçmişlerine rahmet eyle ya Rab. Bizleri kendine layık kul eyle, Habibine layık ümmet eyle ya Rab. Bağışlanmadık günahımızı bırakma ya Rab. Camiden çıkarken affedilmedik günahımızı bağışlama. Ya Rab, bizleri fıtratımızın bayramı olan İdül Fitra, fıtratımızın bayramı olan Ramazan bayramına kavuşmayı, sıhhat ve afiyet içerisinde yakınlarımızla, çoluk çocuğumuzla huzurlu bayramlara kavuşmayı bizlere nasip eyle ya Rab. Milletimizi, memleketimizi payidar eyle, devletimizi baki eyle. Bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme ya Rab. Şehitlerimize rahmet eyle ya Rab. Gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rab. Depremde vefat eden kardeşlerimize ya rahmetinle muamele eyle ya Rab. Ya Rab, Müminler olarak mümin kardeşlerimizin dertleriyle dertlenmeyi bizlere nasip eyle ya Rab. Ya Rab, bizleri kardeşlikten, birlikten, beraberlikten ayırma. Bizlere fitne tohumları ekmek isteyenlere fırsat verme. Bizleri böldürtme ya Rab. Bizleri rahmetinle, rahmetinle muamele eyle ya Rab. Gazabından affına sığınırız. Merhametine sığınıyoruz ya Rab. Bizleri layık olan kullarının cümlesine ilhak eyle ya Rab. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.